Kamuda çalışıyorduk, memur olarak emekli olduk. E, kamu biraz zor tabii. E, biz e, kamuda çalışırken böyle hobi işleri yapıyordum ben zaten evde. Bunu biraz daha detaylandırdık. Emekli olmamızın sebebiyle. Ben boş durmayı sevmem bir kişiyim. E, bir de iyilik yapmayı çok seven bir insanım. E, böyle bizim için para, maddiyat hiç önemli değil. Sadece burada komşularımızın, vatandaşlarımızın işi görülsün bize, biz bundan haz alıyoruz. Yoksa para vermiş, vermemiş bizi ikinci planda. Ahşap oymacılığı yapıyoruz. Bu üç dört yıldır bir olay bu. E, tabii ata, atalarımız bu işi seviyormuşmuş. Abim falan çok severdi bu işleri. Biz de onlardan herhalde biraz kaptık galiba. E, işte yetenek, bunları elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Neler üretiyoruz? E, at arabası, Isparta at arabası, kanı, e, böyle küçük minyatür ev aletleri, el arabası, beşik, e, çocuklara yönelik beşik, keser sapı, e, çekiç, tahta çekiçler, e, buna benzer e, çok şeyler elimize ne geliyorsa yapıyoruz yani. Büyük bir zevk alarak yapıyorum ben bu işi. Asla para benim ikinci planımda. Parayı hiç düşünmüyorum ve gençlerime tavsiyem e, boş durmasınlar, e, gelsinler, ben onlara elimden geldiği kadar. Ben bu işi vallahi kendim öğrendim. Kimse bana şunu öyle edeceksin, bunu böyle tutacaksın, bıçağı öyle edeceksin demedi. E, tabii birbirimize de baktık arkadaşlarla. E, bu işleri yapan birkaç daha var burada Sav'da. E, onlarla gidip geldik, birbirimize yardımcı olduk. Şu şöyle, bu böyle arkadaşım, bu makineyi şöyle kullan, böyle çarptırırsın, böyle elin kestirirsin gibi. Elhamdülillah biz öyle şimdilik başardık yani. Biz bunu hobi amaçlı yapıyoruz. E, tabii e, çok aşırı ziyarete gelenler oluyor. Biz bunun atölyenin yanında bir de e, mini e, müzeye çevirdik evimizi. Eski eşyaları, eski dedelerimizin, atalarımızın kullanmış olduğu eşyaları Değerlendiriyoruz ve çocuklar gelip soruyor. Aa, biz bunu mu kullanmışız? Bun, bununla mı ekmek yediniz? Bununla mı aş yediniz? Bu tür şeyler soruyorlar. Ee, geçmişimizi unutmamalı, unutmamalıyız asla. Unutursak e, bir şey olmaz. Zaten şimdi ne bilmem ne, Z bilmem ne diyorlar. Z kuşağı bilmem ne. Ben vallahi üzülüyorum çok. Neden bu? Biz geçmişimizi unuttuk. Unutturulduk yani daha doğrusu. Biz geçmişimize sahip çıkmalıyız. Biz atımıza, kurdumuza, aslanımıza, kılıcımıza, zemerimize sahip çıkmalıyız. Yoksa vallahi hiçbir şey başarılı olamayız. Bu malzemeleri, antika malzemeleri, eski kullanılmış daha doğrusu malzemeleri köylerden, evlerden e, temin ediyoruz. Vatandaşın kendini. Bir de vatan buraya gelen bir ziyaretçi bir daha geldiği zaman aa benim evde bunlar var, biz açacak yer arıyorduk. Bunları senin buraya koyalım, benim adımı yazın diyen bu tür o malzemeler de çok burada. Adam getiriyor mesela kandil getiriyor. Yılların iki yüz yıllık lambalar var bende. Ee, bunlar bıçaklar var, kamalar var. Bunları isim deftere isim not alarak kimin ne verdiğini o şekilde ileride inşallah daha büyük, daha da sığmaz bir hale gelirse kasabam için bir tane müze e, yapmayı düşünüyoruz. Deve çanı derler buna.